Şimdi ustam ciğeri bir yakında bir gözme imkanı var mı böyle?
Sağ ol abi, hoş geldin. Şöyle böyle abi.
Evet.
Şöyle çekiyorsun abi.
Oo, hemen de pişti ama ha.
Hemen 5 dakikalık bir şey abi bu.
Abi şu ekmeğin güzelliğine bakar mısın? Bunu Diyarbakır'da yapsınlar. 3 ön ciğer yerim. Yeminim sana. Yapmıyorlar. Kelimeyi bulmak istersin ya. İyi ki de Xalo Heyran'a gelmişiz. Ciğer çok farklıymış. Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Ciğer sevgimiz sınır tanımıyor. Neredeyiz? Batman Eski Çarşı'dayız. Batman deyince Xalo Heyran geliyor. Özellikle abi Xalo Heyran'ın git ciğer ye dediniz bana da. Ben de sizi kırmadım. İlk şubesine, kaç yıllık bir mekandır? 30 yıldan fazla bir mekandır. İlk şubesine geldik. Gelin bakalım Batman ciğeri nasıl oluyor? Batman usul ciğeri nasıl servis yapılıyor? Onu size göstereceğim efendim. <laughs> Hazırsanız arkada yaslanın. Çok güzel bir ciğer videosu başlıyor. Hadi o zaman içeri geçiyoruz. Yalçın Usta merhaba, kolay gelsin.
Erdal Bey hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin abi?
Sağ olsun, teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyisiniz?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Yalçın Ustam, şimdi ben Batman'a geldiğim zaman dedim ki nerede ne yiyeyim diye sordum. Herkes bana dedi ki mutlaka Xalo Heyran'a uğraman lazım. Orada ciğer yemen lazım. Xalo Heyran da ilk şubesine geldik.
Evet.
Şimdi burası ilk şubesi mi abi?
Evet, burası yeni, eski şube.
Şimdi burası hakkında bana biraz bahsedebilir misin abi? Kaç yıllık mekan?
30 yıllık bir mekandır. Babamızdan kalan mekan.
Xalo Heyran senin baban oluyor.
Babam oluyor, kendisi babası oluyor.
Evet. Onu emekli yapmışsın herhalde.
Evet, şu anda emekli.
Sabah kaçta başlıyoruz abi ciğere?
Sabah 9 akşam, sabah 9 akşam 9.
Sabah 9'a başlıyorsunuz, akşam 10'da da ciğer.
9'dan son bitiyor.
9'dan sonra bitiriyorsunuz abi. Ciğerin dışında peki ne yapıyorsunuz abi?
Ciğer ve tavuk yapıyor.
Dolabın yanına geçeyim, bana bir gösterebilir misin abi?
Buyurun gel.
Gel abi.
Buyur abi.
Bu arada ortamı da göstermek istiyorum. Sevgili dostlar, bir şey gözümden kaçmadı. Ortam gerçekten pırıl pırıl. Diğer şubeye de gittim. Dedim ki kesin burası hani biraz daha salaş olur ya. Belki biraz az da olsa temizliğe dikkat edemezler. Ama gördüğüm gibi pırıl pırıl abi.
Sıkıntı yok abi biz.
Önce sizi tebrik ediyorum. Bak bunun altını özellikle çiziyorum abi.
Tamam.
Normalde görmek istediğimiz ortam bu ama bazen olmuyor.
Doğrudur.
Ama yeriniz tertemiz.
Batman'a gelen varsa ilk önce Batman'a Xalo Heyran'a geliyor. Ondan sonra bize uğramadan gitmiyorlar. Hani Batman'a gelen olursa mutlaka bize uğruyorlar.
Şimdi sen sadece abi burada gördüğüm kadarıyla bir ciğerin var abi.
Ciğer bir de tavuk şiş.
Tavuk şişin var abi.
Evet abi.
Ustamdan önce ise birkaç tane ciğer çıkartıp gösterebilir misin abi tabakta?
Tabii tabii. İlyas Bey.
Sen bana ciğeri bahsedebilir misin abi?
İlyas.
Diyarbakır'dan farklı yapıyorsun abi sanki.
Ya, şimdi Diyarbakır farklı Batman.
Yalçın abi nasıl yapıyorsunuz bana?
Biz Diyarbakır tarzı şişte. Biz ciğeri pişerken doğruyoruz.
Evet.
Sosluyoruz, dağıtıyoruz böyle. Servis yapıyoruz.
Hayır, Yalçın Usta şöyle bir şey söyleyeyim. Bak sen ciğeri soslamışsın.
Evet.
Diyarbakır'da pişirmeden önce sosluyorlar.
Şimdi Diyarbakır daha terbiye atmadan şişteyken terbiye yapıyorlar.
Aynen böyle.
Evet. Ama burada biz sosluyoruz, ocağa atıyoruz.
Evet.
Biz çiğken yapıyoruz yani.
Bir de ki ama terbiyede bekletiyorsun.
Çiğken terbiye yapıyoruz, mangala bırakıyoruz. Yok, evet. Şimdi Diyarbakır sade yapıyor.
Evet.
Sosu daha şeyken hani çiğken veriyorlar.
Pişmeden önce veriyorlar.
Evet, çiğken veriyor. Evet. Ama biz bunu soslu terbiyeliyoruz.
Ama siz
Onları pişiriyoruz hocam.
Bir porsiyonda kaç şişimiz var ustam?
4 şiş.
4 şiş.
Evet abi.
Bu şekilde soslanmış. Ondan sonra ateşe geçeceğiz.
Evet.
Bir de ben bir şeyi fark ettim abi.
Buyur abi.
Şimdi Batman'da ciğerci deyince akla Xalo Heyran geliyor ya.
Evet.
İki şubeniz var.
Evet.
Ben diğer ciğercilere gittim abi. Orada sistem farklı, sizden sistem farklı abi.
Herkesin sistemi farklıdır abi ya.
Yani Batman'ın standart bir ciğer kültürü yok.
Yok. Yok. Herkes farklı yapıyor abi.
Halo Hayran'da böyle ben diğer mekanda gördüm.
Herkes farklı yapıyor abi ya.
Arkada böyle ekmekleri soslama var. Sonra
Ekmeği sosluyoruz. Orada da ısıtıyoruz.
evet.
Ekmeği sosluyoruz. Burada ısıtıyoruz.
Evet.
Ondan servise başlıyoruz.
Peki 30 yıl önce babanızın zamanında da böyle bir sistem var mıydı yoksa o şekilde değil mi abi?
Aynı. Aynı. O şekilde devam etmiş şimdiye kadar.
Ya o zamanki kültüre sadık kalarak bugüne kadar aynı ekleme çıkarma yok.
Babamızdan ne kalmışsa devam ediyoruz. Sistem aynı. Sistem aynı yok. Evet.
Ekleme çıkarma yok abi.
Yok.
Abi o zaman ben senden bir porsiyon ciğer alayım abi.
Evet abi.
Ciğer nasıl oluyor? Onun hepsini gösterelim abi.
Sen gel bir Batman'ın ciğerini gör abi.
Bak şimdi bak ben Diyarbakır'da ciğer yemişim. Tamam mı?
Evet abi.
Adana'da yemişim, Urfa'da yemişim. İlk defa Batman'da yiyeceğim.
Bir de gel Batman'ın ciğerini ye abi.
Halo Hayran'da ilk defa yiyeceğim yani ya.
İyi ki bir Batman'ın ciğerini ye bakayım.
Bir bakalım. Sen diyorsun ki
Bir ondan da kararı verirsin abi.
yalnız ekmeğini de önce yedim. Gerçekten ekmeği güzeldi.
İyi, ondan sonra karar ver hocam. Olmaz mı?
Tamam o zaman. Şimdi pişirmeyi bizim ustamız mı yapacak abi?
Evet, İlyas Usta.
İlyas Usta.
Yaklaşık 20 sene yanımızdadır abi.
Evet.
Beraber çalışıyoruz. Hem kardeşimizdir.
Evet.
20 sene beraberiz.
Şimdi İlyas Usta sen bize bir porsiyon ciğer ver abi. Onu görelim nasıl yapıyorsun. Servis nasıldır? Baştan sonra görelim abi.
Sen bir buranın Batman'ın ciğerine bak abi.
Çok oldu, bir porsiyon istiyoruz ama.
Tamam hocam.
Bir porsiyonda kaç şiş var abi?
4 hocam.
Porsiyonda 4 şiş abi.
4 şiş var değil mi?
Evet abi.
Bazı yerler 6 şiş veriyor.
Ya herkes adam şimdi bazı yerler var. Niye altı şiş? Adam şişi ufak vuruyor.
Evet.
Hani 4 parça 6 şiş vuruyor, 7 şiş vuruyor, 4 şiş, 5 şiş. Bizim porsiyonumuz büyük. Hani her bir işte 6 parça, 8 parça var.
8 tike var diyorsun.
Evet.
Abi şey sorayım mı? Ciğeriniz kuzu mu, süt danası mı?
Kuzu.
Kuzu değil mi abi? Evet. Onu da söylemek istiyorum abi. En azından millet bilsinler. Yalnız sos olayı çok farklı. İlk defa bu şekilde soslu.
Abi sosumuz özel yapıldı. Sosumuz kendimiz yapıyoruz.
Evet.
El yapımı. Kendimize ait olan bir sostur.
Evet.
Bu sosumuz bize ait olan bir sos olduğu için yani bize özel bir sostur. Bunu ciğere kullandığımız zaman ciğeri güzelleştiriyor. Ciğerle tat, lezzet veriyor.
Halo hayrandan gelen bir kültür değil mi bu sos?
Evet, özellikle babamızla
Değil mi Yalçın abi?
Tabii tabii.
gelen, Halo
Evet.
Bu meslek babamızdan kalmış.
Hayran'dan gelen bir kültürümüzdür.
Hayır, sos olayı da o zaman.
Sos olayı,
Sos da aynı.
He.
her şeyimiz.
Hani babamızdan başlayıp şimdiye kadar o sosu kullanıyoruz.
Sosumuz, ekmeğimiz, kültürümüz.
Şimdi ustam ciğeri bir yakında bir gözme imkanınız var mı böyle?
Sağ ol abi, hoş geldin. Şöyle böyle abi.
Evet.
Şöyle çekiyorsun abi.
Oo, hemen de pişti ama ha.
Hemen 5 dakikalık bir şey abi bu. 5 dakika kuzu ciğeri ateşi gördü mü?
Baksana çevirmem 5 dakikayı bulmadı abi.
Evet abi.
Zaten ciğer ateşi gördü mü pişiyor.
Evet.
Evet abi.
Ciğer çabuk pişiyor.
Şöyle gördüğünüz gibi abi. 5 dakika sonra ciğerimiz hazır abi. Servis haline gelecek abi.
Böyle sürekli karıştırıyorsun abi.
Evet abi.
Evet abi.
Sürekli karıştırdığın zaman ciğer hemen çabuk pişer.
Evet.
Yanmaz. Onun için şöyle hep çeviriyoruz. Hep karıştırıyoruz böyle abi.
Evet abi.
Yağından alıyor, tadından alıyor böyle abi.
Evet abi.
Şöyle abi.
Ciğer çevirir mi hemen yanıyor. Hemen çevirmen lazım.
Çevirmesen yanmaz abi ciğer.
Yoksa yanıyor abi yanıyor.
Evet abi, yanacak abi. Hemen ne yapman lazım? Hemen çevirmen lazım.
Bir de burada ekmek olayı biraz var abi.
Tabii.
Evet.
Ciğer ama yanmasın, gözünü seveyim.
Ekmek. Yok, ciğer yanmaz abi.
Ciğeri böyle abi onu al. Ekmek olayı nasıl yapıyorsunuz? Şimdi sen ekmeği böyle sosluyorsun.
Evet.
Bu sossuz da farklı abi. Şimdi bunu genellikle Hatay'da dürümcüler yapıyor abi.
Tabii sosu.
Ama burada ilk defa bir ciğerci böyle ekmeğini
Evet.
Hocam biz içine sıvı yağ, sıcak su, bir de yağ katıyoruz, pul biber.
sosluyor böyle. Evet. Evet. Evet.
Karışım yapıyoruz, bunu kaynatıyoruz.
Heh.
Ondan sonra ekmeği vuruyoruz. Ondan sonra ısıtıyoruz, kesiyoruz, servis yapıyoruz.
Burada da ekmek de böyle abi.
Evet, evet.
Şimdi ben de önce bir ciğercide böyle bir olay görmedim. Normalde biz
Yani şimdi bazıları şey yapıyor, işte ekmeği sade yapıyor. Biz ekmeği yağ alıyoruz, ondan sonra ısıtıyoruz, servis yapıyoruz abi.
burada da yo ben diyorum ya hani ekmeği yeme imkanım oluştu, çok güzeldi abi.
Ama çok lezzetli oluyor. Şu an kızartıyorum abi, tadına bak abi, bir gör bakalım abi.
Evet. Tamam. Abi eskiden Xalo Heyran babamız burada ısıtıyordu abi, değil mi?
Daha önce ocakta yapıyordu, şu anda da mangalda da yapıyoruz, bir de burada ısıtıyoruz abi.
<laughs> Abi sen ekmeği atışıyorsun, ne yaptın?
Yok, yok yanmaz, bu daha lezzetli oluyor.
Yanmaz mı? Gerçekten.
Közdeki ekmek daha lezzetli oluyor.
Allah Allah.
Bunun tadı farklıdır.
Evet.
Bunun özelliği be abi.
Sen diyorsun ki ben yetiştiremediğim için şöyle elektrikli sisteme geçmişim.
Bu da farklı, bu da güzel işte ama bu daha güzel oluyor.
Sen ikisine bana böyle bir bakın, tadına bakın abi.
Tabii abi.
Evet. Şöyle közü.
İlyas Bey şunu keser misin abi?
Pişti mi abi İlyas abi? Bu tamam mıdır?
Abi pişti şu anda, ekmeğimiz tamam abi.
Evet.
Şöyle şiş batırıyoruz abi.
Abi ekmeği sadece ya abi.
Şöyle abi.
Bu ekmek daha lezzetli oluyor ateşte.
Evet. Bu ekmeği kendiniz mi yapıyorsunuz yoksa abi özel bir fırına çalışıyorsunuz?
Köz ateşi. Kendimiz yapıyoruz. Yok kendimiz yapıyoruz. Bizim.
Kendiniz yapıyorsunuz değil mi abi? Şurada ekmeğimiz kesiliyor arkadaşlar. Bir de sizin burada ciğeri şişten çekilip kesiliyor değil mi abi?
Şimdi bizim burada kesiyoruz efendim.
Ciğeri kesiyoruz.
Evet abi.
Şöyle kesiyoruz efendim.
Evet abi.
Kestiğin zaman daha güzel olur.
Evet.
Daha tadı lezzeti farklı olur. Onun için şöyle ince ince bıçak vuruyoruz.
Evet. Burada böyle bir kültür var değil mi abi?
Evet. Böyle bizim bir kültürümüz var. Şöyle çekiyoruz efendim. Böyle el yapı sosumuz var. Bize ait olan bir sos. Şöyle döküyoruz efendim.
Evet. Ekmek sosu aynı mı yoksa?
Aynı efendim.
Aynı.
Şöyle döküyoruz. Şöyle efendim köz biberimiz. Şöyle domatesimiz. Çekiyoruz böyle abi. Evet, pişmiş soğanımız.
Olabilir, olabilir.
Şöyle efendim.
Bu şekilde sunum yapıyorsun değil mi ustam?
Evet efendim. Şöyle çekiyoruz.
Peki ustam mesela kimisi dese ki kardeşim ben şişte istiyorum.
Şiştiğinde şişte veriyoruz.
Şişte, evet,
Şişte veriyorsun değil mi abi?
Yani şişte isteyen şişte veriyoruz.
şişte isteyen şişte de veriyoruz.
Ama sunumumuz şu şekilde.
Sunumumuz o şekilde abi.
Hani gelen şişte isteyen var.
Evet.
Müşteri nasıl şöyle veriyor ama sunumumuz böyle. Bu şekilde.
Anladım ustam.
Ustam eline koluna sağlık.
Afiyet şeker olsun efendim.
Bu ciğer soğumadan yemek istiyorum.
Hemen efendim.
Ve sevgili dostlar geldik en güzel ana, ciğerin keyfini çıkarma anına. Şöyle masayı size göstermek istiyorum. İnşallah size geldiğiniz zaman bu şekilde bir masada karşılaşırsınız. Yani ister istemez bir tane böyle abartılı olmuş olabilir, haberiniz olsun. Ama değişmeyen tek bir şey, şu ciğeri kesinlikle bu şekilde yiyeceksiniz. Biraz yaklaşabilir misin kardeşim? Bir yaklaş böyle. Şöyle sunum bu şekilde. Abi şu ekmeğin güzelliğine bakar mısın? Bunu Diyarbakır'da yapsınlar. 3 ön ciğer yerim. Yeminim sana. Yapmıyorlar. Bakar mısın bak. Bu işi görüyorsun bak. Ciğerde 4 şiş veriyorlar. Bir porsiyonda bu şekilde. Mis gibi de kokuyor. Hani Diyarbakır ciğeri gibi olur mu onu bilmiyorum ama şöyle bir tadına bakmak istiyorum. Dedi ki lokum gibi. Yumuşak. Harbiden de yumuşak. Dedim belki biraz sert olabilir ama sosundan mıdır bilmiyorum ama ciğer lokum kıvamında. Yemin ediyorum sana. Şöyle bir dürüm yapmak istiyorum izninizle. Biliyorum iştahınız kabaracak ama sizlere göstermeye çalışıyoruz efendim. Böyle bir porsiyon ciğerimizi aldık. Şiş olsaydı belki daha iyi olurdu ama dedik ki sunum bu şekilde. Biz dedik ki sunuma sağlık alalım. Az böyle soğan alalım. Bir de iki parça rokamızı alalım. Sonra mutlu sona doğru gidelim. Ekmek ince olduğu zaman kebaptan da ciğerden de tad alırsınız. Ekmek 10 numara. Efsane. Yemin ediyorum sana kelime bulmak istersin ya. İyi ki de gelmişim. İyi ki de Xalo Heyran'a gelmişiz. Ciğer çok farklıymış. Yemin bu kadar beklemiyordum. Şu ekmek ince ve gevrek olursa, şu ciğer de kuzu ciğeri olursa, abi ciğer efsane olur. Sevgili dostlar, hani derler ya, kelime bulamıyorum anlatayım. Bunu yaşaman lazım. Yalçın abi bak sen böyle doldurdun. Birisi gelirse bu şekilde bulmazsa,
Aynısı abi. Bu şekil abi.
abi ben diyeceğim ki Yalçın abiye söyleyin. Biz geldik niye bu şekildeydik?
Aynı. Servisimiz şu şekilde.
Ama şunu söyleyeyim, yemin ediyorum sana ciğerin gerçekten güzel. Bak kamera açık diye değil. Hani Diyarbakır ciğeri mi Batman ciğeri kıyaslama yapmam ama bu ciğer çok güzel. O sos gerçekten ciğeri lokum gibi yapmış. Para versem bunu söylemezdim sana.
Ciğer hem ciğer güzel.
O derece net ve açık söylemek istiyorum. Ciğer gerçekten de güzel.
Hocam şu hem ciğer güzel hem ustalık güzel, bir de sosu güzel.
Şu ekmeğini bozmayın abi. Ekmek 10 numara. Diyarbakır'da bulamadığım şey kebap var, ciğer var ama ekmek bulamıyoruz. Yani böyle güzel bir ekmek yapan yok. Ekmeğin güzelliğine bakar mısın? Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim abi. Sağ olasın. Allah razı olsun abi. Teşekkür ettim. Şöyle bir şey yapmışlar. Adamlar buna da köz dökmüş. Allah. Xalo Heyran bu işi biliyor. Şurada ezme de var.
Ortam böyle. Bugün itibariyle bir porsiyon ciğerin fiyatı ne kadar abi? Bugün itibariyle bir porsiyon ciğerimizin fiyatı mezeler dahil 60 lira. Ayran da su da içerisinden 70 lira bırakıp gidiyorsun abi. Yakında zam gelme ihtimali var mı? Söyleyelim mi?
Vallahi günübirlik zamlar geliyor artık.
<laughs>
Onu biz kontrolümüzde değil yani.
Kestiremiyoruz. Evet. Sevgili dostlar, çok fazla yiyip de iştahınızı kabartmak istemiyorum ama ben ciğerine bayıldım. Kesinlikle Xalo Hayran'ın ilk şubesine mutlaka.
Elle de yemek daha farklı.
Tabii çatal bak sen vermişsin, kullanmıyorum. Bu işi elle yiyeceksin abi. Elle daha güzel oluyor. Ortam böyle, durum da böyle. İzninizle efendim son lokmayı yiyorum. Evet sevgili dostlar, geldik güzel bir ciğer videosunun daha sonuna. Ezberimiz bozuldu dersek yerindedir. Daha önce bir hani ön düşünce, ön yargılarım vardı. Acaba Diyarbakır gibi güzel olabilir mi? Abi o ekmeği, o sosu, o ciğeri gerçekten güzeldi. Dedi lokum kıvamındadır. Dedim ki kesin biraz sert olur diye bekliyordum. Ama gerçekten o sosun içinde beklediği için güzeldir. Batman'a gelirseniz Xalo Hayran'a uğramadan kesinlikle gitmeyin. Giderseniz kendinizde bir eksiklik yaşayın derim. Ciğerin dışında tavuk şiş de var. İki türlü kebap var. Bir ciğer, bir de tavuk var. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, bir de kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Batman Çarşı'dan herkese sevgiler, selamlar efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.